Çok güzel bir eviniz var.
Sağ ol kızım.
Gel gelin kızım. Bak misafirlerin gelmiş.
Allah Allah. Ne işleri var burada? Ne oluyor?
Sıla. Hayatım. İyi gördüm ama seni.
Canım. Çok özledik seni, çok. Aklımız hep sendeydi.
Ne demek şimdi bu ha? Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok Sıla'cığım. Seni görmeye geldik.
Beni görmeye geldiniz. Şaka mı bu?
Şaka olur mu yavrum?
E daha iki gün önce beni kovuyordunuz. Senin bir evin, ailen yok diyordunuz. Ha? Bu evcilik oyunu bitti diyordunuz. Yalan mı Burhan abi?
Sıla, bak canım, beni anlamaya çalış. Amcamın ölümü beni perişan etti. Yani ben ben ne söylediğimin farkında bile değilim.
Evet ama geçti artık. Sen onlardan bize kalan en güzel yadigarsın. Hem bizim birbirimizden başka kimimiz var ki?
Gidin buradan. İkiniz de istemiyorum, gidin.
Sıla, lütfen yapma. Onca yolu seni görmek için geldik. Şimdi gerisin geri dönmemizi mi istiyorsun?
A- ama evladım misafir onlar.
Siz karışmayın.
Merhaba Boran Bey.
Ne işiniz var burada?
Bari siz yapmayın. Tamam hatalıyız ama hatamızı anladık biz. Ee, Sıla'nın gönlünü almaya, ondan özür dilemeye geldik.
İyi o zaman. Geçin yukarıda konuşalım.
Hayır, gidecekler.
Sıla.
Gidecekler dedim. İkisini de burada istemiyorum.
Anne, siz misafirlerimizi ağırlayın.
Peki, peki. Buyurun, buyurun.
Sıla, benimle gel.
Sen ne diye işime karışıyorsun ki benim? Ben onları görmek istemiyorum. Ne diye eve davet ediyorsun?
Sıla, bizim böyle değerlerimiz de var. Evimize geleni kovmayız. Soframıza davet ederiz. Kim olursa olsun Tanrı misafiri onlar.
Çay, kahve, ayran ne alırdınız?
Ben bir su alırım.
Ben de bir çayınızı içerim.
Aa.
Bana da bir kahve getir.
Sağ olun Boran Bey. Sizin anlayışınız olmasa Sıla bizi hayatta affetmezdi.
Kimsenin kimseyi affettiği yok. Evimize kadar gelmişsiniz. Hatamızı anladık diyorsunuz. Ama bir daha Sıla'yı incitecek bir şey yapar, bir kelime ederseniz karşınızda beni bulursunuz.
Esma, o zaman biz müsaade isteyelim.
Yo, olur mu canım? Yol yorgunusunuz. Size bir yatak yorgan açalım. Bir gece dinlenin.
Başka sefere, başka sefere çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ee, Boran Bey, eğer Sıla'yı ikna edebilirseniz tekrar görüşmek isteriz. Biz oteldeyiz, gelebilirse eğer.
Sıla biraz gergin. Otele gelmek isteyeceğini hiç sanmıyorum. Ama akşam üzeri bir çayımızı içmeye gelirseniz hem gitmeden önce de bir görmüş olursunuz.
İyi olur. Aslında size küçük bir hediye getirmiştik ama takdim etme şansımız olmadı. Sıla öyle çekip gidince.
Tamam, tamam. Akşama görüşürüz.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.